Bunların konserlerine gidiyorsunuz. Orada kendinizden geçiyorsunuz. Başörtülü hanımlarımız, genç kızlarımız. Sadece bu değil. Ben bakıyorum mesela özellikle başörtüsü konusunda kabul etmeyen zihniyetler, tepkili zihniyetler. Size bu özgürlüğü sağlayan insana, Recep Tayyip Erdoğan'a asla oyunu değil günahını vermeyecekleri ve ellerine geçecek ilk fırsatta yine bu başörtüsü konusunda bir takım yasakları getirebilecek zihniyettekilerin konserlerine gidip kendinizden geçip alkışlıyorsunuz. Onları zengin yapıyorsunuz. Sonra aynı şekilde anneler, babalar ve genç kızlar. Melek Mosso daha önce bir parmak e, <laughs> işareti yapmıştı kızları böyle isyan etmeye ve da çok daha yeni Melek Mosso da bir lansmanda eşiyle birlikte gitti. Deri bir adı short ama bildiğin boxer'ın <laughs> boxer'ın deri halini bir de herkesin içinde hiç çekinmeden elleriyle orasını düzeltip poz veriyor. Ve siz değerli genç kızlarımız sonra bu konserlere gidiyorsunuz. Sonra Melek Mosso bir kadının AK Parti'ye oy verenlere çok o o pu lafını onaylarcasına gidiyor, oy vermeye gidiyor. Sonra özür diliyor herkesten linç edilince falan filan. E siz sonra kendi bindiğiniz dalı kesiyorsunuz. Bizim muhafazakar camianın en büyük yarası budur. Siz sanat gitmeyin demiyoruz. Çok daha farklı sanatçılar var. Ama sizinle taban tabana zıt, yani inanç olsun, siyaset olsun, o olsun, bu olsun, zıt ve bunun içinde de bir öfke barındıran tipleri gidip alkışlayarak ne yapıyorsunuz biliyor musunuz? <laughs> Kendi şeyinizi besliyorsunuz, canavarınızı besliyorsunuz tabiri caizse. Çok büyük bir yara.